Merhaba. Merhaba Dogustan Asci kanalına hoş geldiniz. Bugün en sevdiğim yemek enginar yapacağız. Babacığım, e, enginar tarifini bana açıklar mısın?
Tamam babacığım. Şimdi gel istersen ilk önce malzemelere bakalım. Bir tane soğanımız var yine. Bir çay bardağı zeytinyağımız var.
Hı hı.
Bir limon suyumuz var. Bir dilimlenmiş havucumuz var. Beş tane enginarımız var. Yarım bardak suyumuz var ama bu suyu yemeğin durumuna göre arttırabiliriz.
Hı hı.
Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. İlk önce ocağın altını yakalım.
Bir de birazcık enginar sapımız var.
Evet, evet.
Nasıl?
Hadi babacığım bir çay bardağı zeytinyağını tenceremize dök istersen.
Tamam.
Başlayalım hemen tarifimize. Süper. Tamam, ben sonra onu dökerim tamamını. Sonra bir soğanı dök içine. Hı hı.
Yumuşamasına kadar bekleyeceğiz değil mi?
Evet evet. Bütün yemeklerde genelde aynısı. O kadar önemli değil. Kalsın tabakta.
Köftede bile mi?
Bir de tuzunu at bakalım Can.
Ne kadar e, olacak?
Bir tatlı kaşığıydı o tuz.
Hayır babacığım, ne kadar ol...
Bakacağız soğanların yumuşamasına göre karar vereceğiz. Sen al kaşığı karıştır.
Hı hı.
Yavaş karıştır ama üzerine yağ sıçramasın.
Böyle mi?
Aha, çok güzel gidiyorsun. Biraz ocağın altında yavaşlatalım.
Orta hızla karıştırıyorum.
Aha, süper. Birazdan soğanlar yumuşayınca havuçları ve enginar saplarını sırasıyla ilave edeceğiz. Tamam mı babacığım?
Hı hı.
Babacığım şimdi havuçları da ekleyelim. Soğanlar biraz yumuşadı. Havuçları ekler misin tencereye?
Aha. Beş dakika mı yumuşadı?
Teşekkürler. Yani hemen hemen. Bunu da karıştır. Biraz havuçlar yağla temas etsin.
Bu ne olacak peki yağda?
Biraz babacığım şey olacaklar. Onlar da yumuşayacak esasında, biliyor musun?
Evet.
Havuç biraz geç pişiyor. O yüzden ilk önce havuçları attık. Bir süre sonra enginar saplarını atacağız. Biraz su ekleyeceğiz. Limon suyu ekleyeceğiz. Enginar saplarının da pişmesini sağlayacağız. En, en sonra da enginarları atacağız. Ve yavaş yavaş pişecek. Tamam mı?
Evet.
Canciko. Şimdi havuçlar da yumuşadı biraz. İstersen enginarın saplarını da at.
Çok güzel. Burada biraz suyumuz var. Suyumuzu da ilave et. Eğer suyumuz eksik kalırsa yemeği pişirirken biraz daha sıcak su sonrasında ilave edebiliriz. Şimdi saplar da kararmasın babacığım. Hemen limon suyunu da ilave edelim.
Çok şey ilave.
Evet, tamam.
Bu duvarları söndürdü değil mi?
Tamam. Şimdi bu biraz bu şekilde pişecek. Sonra da enginarları ilave edeceğiz. Tamam mı?
Daha.
Canciko. Bak şimdi saplar ve havuçlar biraz piştiler.
Daha.
Gel bunları da atalım hemen. Çevir sen de.
Kaya yağıyor.
Kaya gibi olmuşlar değil mi?
Aa,
Biraz da su ekleyeceğim yine. Yarım bardak kadar. Ve hızla karıştıralım Can.
soğut onları.
Çünkü limonlu su enginarları, enginarların kararmasını engelleyecek. Tamam mı? İçine yarım limon koymuş, bir limon koymuştuk zaten biliyorsun. Şimdi bu suyla her yeri temas etti. Tamam mı? Arada bunu karıştıracağız. Eğer suyu azalırsa biraz daha su ekleriz. Bazen su salıyor, bazen suyunu erken bitiriyor.
Baba.
Ama su Canciko bak böyle arada karıştırıyoruz. Daha çiğken bu limonlu su enginarın her tarafına tekrar tekrar bulaşsın diye bu şekilde kararmamasını sağlıyoruz enginarın. Canciko bak enginarımız pişti. Ne kadar sürdü pişmesi?
Tamam valla yarım saat.
Tamam, sana kaldı artık tadım testi. Birazdan tadım testi.
Tamam.
Bay bay.
Ben kaçtım. E, yemeğimiz pişti artık. Artık yemeğimiz pişti. Tatma testini de bana verdiler. Hmm. Nefis. Size de afiyet olsun.